Merhaba çocuklar. Uzaktan eğitim Türkçe dersime hoş geldiniz. Bugün sizinle sesli okuma çalışması yapacağız. Okuyacağım metnin adı Minik Ayı Vadu Ormandaki Dedikodu. Hazırsanız başlayalım. Saklı Kayın Ormanı'nın sevimli minik ayıları Vadu ile en iyi arkadaşı Dadu'nun arası bir gün bir hiç yüzünden açıldı. Olay çok basit. İncir çekirdeğini bile doldurmayacak bir nedene dayanıyordu. Vadu, Dadu'yla saat tam üçte Ulu Çınar'ın altında buluşmak için sözleşmişti. Verdiği sözden on dakika önce Ulu Çınar ağacının altına geldi. Beklemeye başladı. Ancak Dadu bir türlü gözükmedi. Vadu önce merak etti, sonra hmm, kızmaya başladı. Kendini terk edilmiş hissediyordu. Suratını asmış otururken onu tavşan gördü. Hayrola Vadu, neden suratını asmış oturuyorsun? Ne olacak? Dadu sözünde durmadı. Burada yapayalnız kaldım işte, diye yanıt verdi Vadu. Gerçekten bütün söylediği buydu. Tavşan hmm dedi ve hoplayarak bing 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 uzaklaştı. Yolda sincaba rastladı. Biliyor musun? Vadu'yu gördüm. Ulu çınarın altında yapayalnız oturuyordu. Hiç sözünde durmayan Dadu onu yalnız bırakmış, dedi. Yani Vadu'nun söylediklerini hiç ve yalnız bırakmış sözcüklerini ekledi. Sincap öyle mi dedi. Sonra yan daldaki komşusu kelebeğe şey, ş, ş, biliyor musun? Va, Vadu yanlış gelmiş. Hiç sözünde durmayan Dadu onu terk etmiş, dedi. Yani Vadu'nun hiç söylemediği, tavşanın uydurduğu ve sincaptan duyduğu yalnız bırakmış sözcüğünü kendine göre yorumlayıp terk etmiş sözcüğüyle değiştirdi. Kelebek vay canına deyip Kanatlarını çırptı, uçtu, gitti. Yolda serçeye rastladı. Haberin var mı? Hiç sözünde durmayan bencil Dadu Vadu'yu terk etmiş dedi. Kelebeğin kullandığı bencil sözcüğünü Vadu hiç kullanmamıştı. Serçe kelebeğe cik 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 ya, yani Vadu ile Dadu artık dost değiller miymiş diye sordu. Kelebek evet değillermiş diye yanıtladı. Sonra her ikisi de uçup yollarına gitti. Serçe uçarken nefes nefese koşan Dadu'yu gördü. Gelip Dadu'nun omuzuna kondu. Çık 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 çık. Vadu'yu neden terk ettin Dadu? Bencil ve hiç sözünde durmayan biri olduğun için artık dost değilmişsin. Yeni dostun kim olacak? Diye sordu Dadu. Neye uğradığını şaşırdı. Gözlerini kocaman açtı.
Ben böyle bir şey yapmadım
bile diyemedi. Çünkü serçe konduğu gibi hızla uçup gitmişti. Neye uğradığını şaşıran Dadu tepine tepine ağlamaya başladı. Dadu'nun ağlaması o denli gürültülü, o denli yürek burkucudu ki, gündüzleri genellikle uyuyan Bilge Baykuş bile uykusundan uyandı.
Guu, guu. Ne oldu Dadu?
Dedi.
Ağlamayı bırak, derdini anlat. Çözülmeyecek hiçbir sorun yoktur.
Dadu içini çeke çeke olanları anlattı. Nefes nefese Vadu'ya yetişmek için için koşuyordu. Çünkü geç kalmıştı. Annesi Vadu'nun annesini böğürtlen yollamıştı. Onu bırakmak için Vadu ile olan randevusuna gecikmişti. Vadu'yu terk etmemişti ki. Böyle bir şeyi aklından bile geçirmemişti. Hem o bencil değildi. Üstelik hiç sözünde durmamazlık etmemişti. Yalnızca gecikmişti. Bilge Baykuş,
Sen biraz bekle, Bu işte büyük bir yanlışlık var.
dedi.
İşte dedikodunun zararları.
Sonra hızla uçup gitti.
Ulu çınar ağacının altına vardığında Vadu hala üzgün üzgün orada oturuyordu.
Vaducuğum,
Dedi Bilge Baykuş.
Bencil, hiç sözünde durmayan biri olduğu için bir daha Dadu ile dostluk etmeyeceğini söylemişsin. Yeni dostunu merak ettim. Tavşan mı, sincap mı, kelebek mi? Ne? Ne?
Diye haykırdı Vadu.
Kim söyledi bunu? Guu, guu. Ormanın ortasında tepine tepine ağlayan Dadu söyledi. O serçeden duymuş. Serçe ise kelebekten, kelebek sincaptan, sincap da tavşandan, tavşana da sen söylemişsin.
Ben öyle bir şey söylemedim diye ayağa fırladı Vadu.
Aman tanrım, Dadu ne kadar üzülmüştür kim bilir.
Bu sefer nefes nefese koşma sırası Vadu'daydı. Dadu'nun yanına vardığında arkadaşını hala ağlarken buldu. Vadu'yu karşıdan görünce
Nasıl seni terk ettiğimi düşünebildin? Hiç mi dostluğumuza güvenmiyorsun? Yalnızca gecikmiştim.
diye seslendi. Dadu Vadu'ya sarıldı. Gözleri yaşlı iki arkadaş bir süre öylece durdular. Sonra
Bu olaylardan ne ders aldınız minikler?
diye Bilge Baykuş'un sesiyle kendilerine geldiler.
Bir daha anlayıp dinlemeden kötü bir şey düşünmeyeceğim. Duygularımı da başka kimseyle değil arkadaşlarımla paylaşacağım. Çünkü dediklerimi farklı aktarırlarsa üzülen ben oluyorum.
Dedi Vadu.
Bir daha asla her duyduğuma inanmayacağım. Sözümde duramazsam hemen nedenlerimi açıklayacağım.
Dedi Dadu.
Guu, guu. Pekala.
Dedi Baykuş.
Guu, guu. Şimdi senin serçeyle, kelebekle, sincapla ve tavşanla konuşmam gerekiyor. Guu, guu. Bir dostluğu yıkmanın ne kadar kolay, yapmanın ise ne kadar zor olduğunu anlamaları gerek.
Siz Bilge Baykuş'un yerinde olsaydınız, serçeyle, kelebekle, sincapla ve tavşanla ne konuşurdunuz? Evet çocuklar, Ayfer Gürdal Ünal yazmış bunu. Bugünkü sesli okuma çalışmamız burada bitti. Sizler eğer sayfama abone değilseniz çocuklar, abone olmanızı gönülden isterim. Sayfamı beğenirseniz aşağıya o güzel duygularınızla yorumlarınızı, düşüncelerinizi, fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlarınıza sayfamı tavsiye ederseniz minnettar olurum. Bir dahaki sefer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşmek üzere.